Dostlarım Hemşire ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün Total Football'da kanalımın moderatörü, aynı zamanda Epic katıl üyesi ve her yayınıma gelen destekleyen Abdülkadir'le ona bir söz vermiştim arkadaşlar. Epic üyesi olan ilk kullanıcılardan birisi olduğu ve olacağı için onunla bir VS atacaktık ve Abdülkadir'e şimdi buradan VS davetini gönderiyorum arkadaşlar. Ultra Aslan 9. VS'ye baktık, bastık, maç davetini yolladık Abdülkadir'e. Kadrom her zamanki bildiğiniz gibi arkadaşlar 4-3-3 şeklinde. Abdülkadir'in kadrosu da aynı. İkimiz de aynı taktiği kullanıyoruz. 4-3-3 dar. Onun ileri hattında Kane, Ronaldo ve Haaland var. Benimse Osimhen, Nunez, Van Persie var arkadaşlar. Bakalım hangimiz yenecek, hangimiz daha iyi oynayacak göreceğiz arkadaşlar. Abdülkadir'le oynadığımız diğer maçlarda Abdülkadir gerçekten iyi oynuyor bu arada. Diğer maçlarda beni zorlamıştı bayağı. Bakalım bugün videonun <laughs> şerefine yenebilecek mi? Bizi deplasmana verdi. Kadrolar ekrana geliyor. Onun defans hattındaki o Rüdiger arkadaşlar Kim Min-jae'nin yerine benim de aynı zamanda düşündüğüm bir oyuncu. Eğer nasip olursa bize çıkarsa Kim Min-jae kullanmayı düşünüyorum. Evet, ilk pozisyon güzel çektik. Darwin Nunez verdi. Van Persie geçmedi. Rüdiger. Onda da Bellingham var. Rodri. Bellingham verdi pasını Darwin Nunez. Orta sahada Nunez çektik sağa. Verdik en sağda koşuyu gördük. Hakimi. Osimhen ceza sahası içinde. Osimhen'e doğru. Osimhen kafayı vuramadı. Victor Osimhen kafayı vuramadı. Oyunda sadece bir minimal bir kasma var arkadaşlar. Sebebini anlayamadım. Ara sıra yapıyor bunu. Umarım videoda sizi çok rahatsız etmiyordur. Darwin Nunez Osimhen'e çapraz açı. Victor Osimhen açılışı yapıyor. Victor Osimhen. Arkadaşlar bu arada videoda söyleyeyim. Haberdar edeyim size. Önümüzdeki günlerde turnuvada düşünüyorum arkadaşlar. Bunu zaten son canlı yayınlarımda da söylüyorum. Oyunun zaten halihazırda yapacağı bir turnuva var. Legend klasman oyuncularına özel bir turnuvası var oyunun. Ve aynı zamanda ben de arkadaşlar turnuvalar düzenlemeye yapmaya devam ediyorum. Eğer siz de bu turnuvalara katılmak istiyorsanız açıklama bölümünde bulunan Discord adresine gelin arkadaşlar. Duyuruları oradan yapacağım. Aynı zamanda hem kanala destek olmak amaçlı hem de katılan kişi sayısını filtrelemek amaçlı olarak arkadaşlar biz Epic üyeleri, yani Epic katıl üyelerine özel turnuvalar yapmayı düşünüyorum ilk raddede. Yine duruma göre değişkenlik gösterebilir ama şu anki düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Hepinizi önümüzdeki turnuvalara vesairelere <laughs> bekliyorum arkadaşlar, etkinliklere. Yani Türkiye Discord sunucusu her zaman gelişme aşamasında biliyorsunuz. Şu an da aynı şekilde sayımız her geçen gün artıyor. 80 küsür kişiyiz. Sizleri de bekliyorum. Osimhen yine çok sert döndü, vurdu. Mendy topu çizgide tutamadı. Korneri kullanacağız. Dakika 24. Hemen taktikle yakın direğe koşu yap diyorum. Arka tarafta Osimhen'e doğru oynayacağım.
Önünde Rodri var. Güzel kafa vuruş yapan iki oyuncu orada. Pardon, Kim Min-jae'ymiş. Seken top Bellingham. Bellingham orada topun önledi ama kontrolünü sağlayamadı. Ronaldo Hakimi çektik şimdi topu. Verdik pasımızı Nunez. Van Persie'nin koşusu. Van Persie offside'daydı. Arkadaşlar Van Persie'yi eleştirenler var. Van Persie'yi beğenmeyenler var. Hani bana da soruyorlar. Hani ben kendi adıma beğeniyorum arkadaşlar Van Persie ve asla kadrodan çıkarmayı düşünmediğim oyunculardan bir tanesi Robin Van Persie. Yani çok fazla yatırım yaptım Van Persie'ye. Zaten ben kırmızı pardon 83'lük siyah kartının bile çok iyi olacağını biliyordum Van Persie'nin. Oynuyordum, kullanıyordum. 87'lik kartından çok daha memnunum. Eğer yeterince memnun değilseniz arkadaşlar muhtemelen gelişine şut özelliğini Van Persie'nin çok kullanamıyorsunuz diye düşünüyorum ben. Yine tabii ki herkesin fikri ve düşüncesi kendine arkadaşlar. Ama hani eğer bana fikrimi soruyorsanız ben beğeniyorum ve kullanmaya devam ediyorum, zaten görebilirsiniz. Tabii ki herkesin oynayış tarzı farklı. Van Persie bir Osimhen gibi futbolcu değil. Yani 127'lik bir oyuncu bile olsa arkadaşlar bir Osimhen kadar hızlı bir oyuncu olamaz. Değil yani. Ama şut gücüdür vesairedir. Bunlarla gerçekten fark yaratabilecek kapasitede bir oyuncu derken Rodri, onun da şut gücü iyiydi. Nunez'de kaldı. Darwin Nunez çapraz açı. Mesela Nunez'de oynayan yok. Tek oynayan benim herhalde Nunez'i. Ben Nunez oynayan görmedim arkadaşlar. Nunez'e fazlasıyla değer veren bir isim olarak ben demek ki farklı seçimler yapıyorum arkadaşlar. Yani illa benim kullandığım oyuncuları kullanmak zorunda değilsiniz. Darwin Nunez ikiledi. Abdülkadir bugün biraz videoda kötü başladı ya. Normalde çok daha efektif, çok daha iyi oynar. Bugün biraz kötü başladı. Dediğim gibi benim Abdülkadir'e de sözüm vardı. Videoda VS sözüm vardı Abdülkadir'e. Kendisi aynı zamanda benim <laughs> hemşehrim. Ronaldo. Evet, kalecimiz De Gea. Zaten De Gea genel anlamda bu çocuğa izin vermiyor arkadaşlar. De Gea çıldırtıyor yani. Van Persie'ye doğru uzattık. Robin indiremedi. Şimdi tekrar Van Persie'ye pasımız. Robin Van Persie çapraz açı. Bir fake şut. Geçti rakibini. Robin Van Persie eleştirilere inat diyor. Ben diyor bugün elimden geleni diyor yapacağım. <laughs> Evet, ikinci yarıya geçiyoruz arkadaşlar. Şu anda maçta durum 2-0. Ben de arkadaşlar bir de biliyorsunuz orta sahada bir İtalyan daha var. Şu an ismi aklıma gelmedi. Bazen o kadar çok oyuncunun ismini telaffuz ediyoruz ki arkadaşlar ismini unutuyorum. Tonali. Şimdi aklıma geldi adı. Tonali var. Tonali'yi bozmadım arkadaşlar. Valverde takıma katıldıktan sonra Tonali'yi bozmadım. Tonali'yi ikinci yarılarda oyuna sokuyorum. Çünkü kendisini beğeniyorum gerçekten. Ve 3 yıldız da yapmış durumdayım Tonali'yi. Yani maçına göre de Tonali'yi alabilirim. Sonradan yedekten de sokabilirim. Tamamen değişiyor. Kendisi daha defansif bir oyuncu. Valverde'ye göre kullandığım bir oyuncu diyebilirim arkadaşlar. Mendy Topu kesti. Harry Kane verdi Ronaldo. Ronaldo ileride topu kaptı. Şimdi Ronaldo ile hızlandı Abdülkadir. Cristiano Ronaldo. De Gea. De Gea özellikle Abdülkadir maçlarında arkadaşlar daha bir hızlı ve hırslı oynuyor yani. <laughs> Şimdi Van Persie çok güzel bıraktı. Darwin Nunez dönen top Osimhen. Osimhen çekecek. Osimhen çekti. Valverde'nin kafası. Federico Valverde son zamanların hızlı çıkış yapan oyuncularından biri. O da ataklara katılmasıyla gerçekten Total Futbolda göz dolduruyor. Tchouaméni, Haaland, Ronaldo, Harry Kane, çapraz açı yine De Gea, yine De Gea. Osimhen'e doğru uzatır mıyız? Osimhen indirir mi? İndiremedi. Tchouaméni, Hakimi. Orada Osimhen bu tarz topları iyi kesen bir oyuncu. Cristiano Ronaldo verdi Erling Haaland'a. Erling Haaland. Yine kalecimiz De Gea ve dönen topta Hakimi. Bekler çok önemli arkadaşlar oyunda. İyi bekler çok önemli. Top toplamada çok iş yapıyorlar. Van Persie'nin koşusunu gördüm şimdi. Robin fake şutla çekti. Sol ayağına aldı topu. Robin çapraz açı. Robin'le zaten bir vurasım geliyor arkadaşlar ara ara benim böyle. Federico Valverde kaleci. Şimdi Tchouaméni tekrardan çekti, ortasını açtı. Valverde indirebilir mi? İndiremedi. Ronaldo ile atak hazırlığında Abdülkadir. Eder Militao Bellingham'a. Bellingham verdi Osimhen'e. Osimhen çekti topu. Pası Rodri'ye geçmedi. Haaland. Ronaldo. Eder Militao. Valverde. Rodri gördü Osimhen'in koşusunu. Rodri Osimhen'e doğru. Kalecisi Emiliano Martinez. Benim de belki ileride arkadaşlar geliştirip kadroya katabileceğim bir oyuncu olabilir Emiliano Martinez ama şu anda De Gea'dan memnunum. Tabii ki çok daha fazla geliştireceğim bir konuma gelirse derken bakın gelişine şut Robin Van Persie. Daha top ayağına dokunmadan şuta basarsanız arkadaşlar yani yüksek oranda isabetli oluyor pasları Robin Van Persie'nin. Ceza sahasında bu özelliğini kullanırsanız gerçekten Robin Van Persie'de memnun kalırsınız. Şu anda ekstra özellikli olarak oyuna gelen bu işlevi gören tek futbolcu biliyorsunuz Robin Van Persie arkadaşlar. Bunu ben değerlendirilmesi gerektiği taraftarıyım. Yani bu şekilde bu merakı olan arkadaşlara da bu şekilde sorumu cevaplamış olayım arkadaşlar. Geçen Discord'da bir arkadaşımızın bu şekilde yazdığını gördüm. Ona ithafen böyle uzun bir açıklama yaptım. Dediğim gibi ben memnunum, kullanıyorum. Evet, maç 3-0 bitti arkadaşlar. Normalde Abdülkadir çok daha iyi oynardı videonun heyecanıyla vesairesiyle muhtemelen. Ama yine de ona rağmen 8 şut, 5 isabetli şut ve %43 topla oynama. Yine aşağı yukarı yakın oynamışız arkadaşlar. Ben 12 şut, 10 isabetli, o 8 şut, 5 isabetli. Tebrik ediyorum Abdülkadir'i de. Arkadaşlar dediğim gibi yani herkesle vs atmam mümkün değil.
Ama hani gerçekten destek veren, yayınlara gelen, Discord'da bulunan, işte katıl yoluyla olsun destek veren insanlarla böyle ara ara VS'leri atıp bunları kanalda paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.